Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Yine istek videolar üzerine yoğunlaşmaya geldim. Derslerim vardı. Video çekemedim, kusura bakmayın. Evet, fare işaretçini nasıl değiştiririz onu göstereceğim. Başlata giriyoruz. Denetim masası var. Denetim masasına tıkladığımızda burada küçük simgeler, kategori falan var. Buradan değiştirin arkadaşlar. Ben küçük simgelere tıkladığımda fare var. Farenin üstüne tıklıyoruz. Düğmeler, işaretçi, işaretçi seçeneği, tekerlek, donanım. İşaretçileri tıkladığımızda normal seçime. Yani kendi bu sürüklediğim fareyi seçiyoruz. Evet, tıkladık. Bir sürü fare işaretçi var. Bir tanesini seçelim. Şu siyah seçiyorum ben. Üstüne iki defa çift tıkladım. Uygulaya tıkladım ve tamama tıkladım. Gördüğünüz gibi fare işaretçiğim değişti arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi. İstiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Bir dakika, kapatmışım, kusura bakmayın. Farenizin hızınızı değiştirebilirsiniz. Normal seçim. Evet, burada değişik değişik şeyler var. İşaretçi seçeneği var. Mesela ben şimdi işaretçi izini gösterdi uzun. Mesela bak, arkamdan fareler geliyor gördüğünüz gibi. Evet, bak gördüğünüz gibi peşimden işaretçiler geliyor. Gördüğünüz gibi onu yapabilirsiniz. Sonra CTRL tuşuna bastığında işaretçinin nerede olduğunu gösterebilirsiniz. Ben tıklıyorum ve CTRL'ye basıyorum. Evet, farenin nerede olduğunu gösteriyor. Ben bu görünürlüğü pek sevmedim. CTRL durabilir. CTRL'yi de sevmedim. Tekerlek, donanım. Evet, uygulaya tıkladığımızda hepsinin ayarını kaydedecektir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolar devam edecektir. Gerekli olan videolar devam edecektir. İyi günler dilerim.